Hatırlat dedim dediğim için ter, terlik terlik diyorum. Bana aklımda başka...
Tamam. Şu var, mavi var.
Kanalıma hoş geldiniz
Lerzan çantam nasıl?
Siyah.
Sanatçılar.
Ay çok güzel.
Selvi'nin çantası.
İşte bu. Annemin doğum günü hediyesi.
Ha almış mı?
Aldırttı Ayşen'e.
Ayşe'ni aldırmış.
Ha e çok güzel.
Şimdi bu Ayşen bunu Fransa'ya giderken almış, tamam mı?
Tamam.
Hani böyle içine pasaportlar falan diye.
Tamam.
Ben de böyle bir şey istiyordum.
Ha.
Annem dedi ki o zaman dedi bunu alayım sana. Ondan annemin çanta.
Ha.
Hani sen de çanta, bu da çanta.
Ha.
Mahsus şimdi aldım hafif olsun diye.
O biraz kısalmıyor mu?
Bilmiyorum ki. İyi olur.
Güle güle giy tatlım. Güzel tabii.
Biraz arkada yeri varmış.
Bugün yeni kullanıyorum. Çünkü boş. Kilidi yok ya ondan.
Kızım millet korkuyor park yerinden.
O büyük, evet alıştı buradan büyük kullanmaya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır şey. Şimdi e, mesela
Çocuklar var.
Nereye vereceksin? Bak fotoğrafını göstereyim sana.
Tamam.
kadar götürürüm seni. Ondan sonra açabilirsin yani. Oraya kadar götürürüm.
Bu ne içindir hocam? Bunun anlamı nedir?
Şimdi hocam.
Hocam hocam. <laughs> Hocam. Çektin mi?
Dur bir dakika şuradan çekeyim.
Bir oda turunu hak ettik. Efendim. Şimdi kameram değişti. Bir saniye sizi şöyle alayım. Biraz tozlanmışsınız. Bodrum'a geldik. O saat yirmi iki elli beş anca gelebildik yani. Sıkıntı değil. Şimdi öğretmen evinde kalacağımızı zaten söylemiştim. Hemen küçük bir oda turu yapıyoruz. Kapıdan girince tuvalet karşılıyor bizi. Burada bayağı temiz duruyor. Duşakabin. Ben. Küçük bir mini buzdolabı var. Tuvalet kağıdı, su koymuşlar. Dolap boş ama çalışıyor. Güzel. Hemen doldurabiliriz. Üç tane yatak vermişler. Televizyon var. Burada masa sandalye var. Bu ne bu, şifonyer mi? Aa, isterseniz namaz kılabilirsiniz bu arada. Dileyen olursa. Bir ayna daha. Kocaman bir Aa, dolap.
Ah görüyor.
Deniz mi görüyor? Bakayım. Deniz görüyor ama burayı size sabah çekeceğim.
Ne yaptın?
Tekrar.
Ne güzel yerleştik ya. Ne bu?
Ameliyattı.
Ne bu?
Var bir estetiğimiz.
Benim bu kadar, benim sadece bu.
Annem, <laughs> annem yerleşti. Bir ilacı var. Biz de Azan'la. Gördüğünüz gibi. Benim alt çekmeceyi doldurdum ben hemen.
Canım ne diyor? Sanat güneşimiz. Yemeğin kokusunu
Şimdi ee, öğretmen evine yerleştik. Gördüğünüz az buz. Birazcık dışarı çıkalım dedik. Hem suyumuz yok, su alacağız. Hem de bir bakalım gezelim dedim, dedik. Burası Kumbahçe diye geçiyor. Halikarnas Balıkçısı barından Yat Marina'ya kadar uzun bir yol var. Bilen biliyordu. Şimdi ben o kadar da iyi bilmiyorum zaten. Bir dokuz günlük tatil deneyimim sayesinde hakimim yani. Bir sahil boyu yani zaten görürsünüz vlogumda orayı göstereceğim. Bugün o kadar yürümeyiz. En yakında bulduğumuz bir bar ya da resto, kafeye bir şeye oturmayı düşünüyoruz. Çok karanlık, o yüzden şimdi kapatıyorum.
Tabii tabii.
Şebek. Şebek.
Yok ya da çok sinek.
Çok yaklaştırmışım ha. Kamerayı öğreniyorum.
Şey diyorum, şu manzara çok hoş. Işıklar ya.
Aşırı mutluyum. Bodrum. Günaydın. Bodrum'dan merhaba. Dün akşam çok çekemedim. Zaten çok karanlıktı. İşte mavi barda oturduk birazcık müzik falan dinledik. Sonra odamıza geldik. Hemen tabii ki yattık uyuduk oldu. Şimdi kahvaltıya ineceğiz. Öğretmen arkadaşlarımızla beraber kahvaltı yapmaya ineceğiz. <laughs> Tanışmadık, hepsiyle tanışacağız. Ben resim öğretmeni branşını seçtim. Ee, Lerzan zaten <laughs> ilkokul öğretmeni olmuş. Hani ne branşa karar verdin? Ne branşına karar? Alerji branşına karar verdin. Benim tabaklarımız çok güzel.
Mu alamadı bu?
Manzaramız çok iyi ya. Bayağı güzel. Sen bana anlat, bir şeyler söyle.
Günaydın, çok güzel. Her şey
Ee, çaktırmadan çekeceğim. Şurada dur. Şu arkada işte yemek yediğimiz yer var ama yani insanları rahatsız etmeyeyim diye şey yapıyorum. O yüzden sen beni... <laughs> Evet, ben seni çektim.
yasak olabilir zaten. Yüz olabilir.
Şimdi kahvaltımızı yaptık. Biraz çektim, gördünüz. Giyindik. Ee, burada öğretmen evine çok yakın bir Zeki Müren müzesi var. Onu gezeceğiz. Kahve içeceğiz. Ee, kaleyi gezeceğiz. Ama ön sıralamayı tabii böyle yapmayacağız. Önce kahve içip kaleyi gezip sonra müzeyi gezeceğiz. Öyle bir tur bugün. Akşam üzeri çünkü bale gösterisi. Bale gösterisine kadar mini bir Bodrum turu.
Kumanda koyacağım bak.
Nereye?
Denize açacağım.
<laughs> Çadırını. Tam şuraya çadırını atarsan.
Şuraya.
Bak ne güzel işte.
Ya buranın kaktüsleri de çok tatlı.
Sen bak burada denize görünüyor. Orada yürüdüğün her yerde denize görünüyor.
Bir şey söylemek istiyorum hocam.
Yani mesela
Bu mesleki teknik <laughs> altı bu değil mi?
ha? Versene.
<laughs> Bir dur.
Ay çorap yine gitti ya.
İyi kale.
Önemli. Aa bak böyle bir tane
Bakıyordu yani.
Ha.
Bir Tesco'yunu görüyordu, bir tablo. Hayat Halikarnas'ta geçen yaz rastladım.
<laughs>
Lira lira demir aldı dünya. Bak sen gir.
Ee, açık.
Şurası da çıkmış.
Evet.
Oraya da oturabilirim.
Biliyorsun çok güzel. Ayağın nasıl?
Çok iyi.
Çok tedirgin oldum.
Ya senin ayağın şimdi.
Çok uzun yol yaptım ve dönüşü var direkt.
Yo.
Yürümek de istiyorum. Hava çok güzel.
Aman minnoşlar. Çok tatlısınız. Arkadaş. Burası trafo diye geçiyor. Üf. Çok güzelmiş katamaran. Biz ee, kaleye gitmekten vazgeçtik. Çünkü benim anneler sakat. Ayakları acıyor. O yüzden oraya basamaklarını çıkamayacaklar. Bir yerde oturup bira içelim dedik. E, mekan arayışına girdik. Şu an bulunduğumuz yer eski. Neydi buranın adı? Eskiden?
Hadi gari.
Ha, eski hadi gari şimdi trafo olmuş. Ama dışarıda servis almadıkları için belki oturmayabiliriz. Ya da Ay zaten söylediğim yer şu aşağısı değil mi benim? Yok o Starbucks'mış pardon. İleride aynen. Ne diyorsunuz içeride ya da hiç? Ne karar aldınız? Karar. Yani geri gidip ne açıklayacağız insanlara? Oturduğumuz bir yer vardı, Denizci Kafesi. Telefon geldi diye acil <laughs> kalktık. Burası da Bodrum Belediyesi'nin Mahfel Kafesi. Demin tam şu geminin arkasındaki mekandaydık. Şimdi buraya geldik. Yine burası da istiyor ama burası dış mekanı en azından servise açık.
Sen köşe.
Orta. Ben fark etmez ya.
Sen köşe bildirmesin.
Yok ben o kadar köşeci biri değilim. <laughs> Köşeci biri.
O zaman içeride.
Tutuyor musun? Süpersin. Ay biraz şeyinden aldım ama kusura bakma.
Ay olmaz, ben yiyemem.
Neredesin? <laughs> Kıl payı. Aa, Son Durak filmi gibi. Yemin ediyorum Son Durak filmi gibiyiz. <laughs>
Ama bir de bana yolladı.
Ha, ben böyle yapıyorum abi.
Tamam abi. Yaparsın.
Avans mahsubu. Tamam canım. Hadi öpüyorum.
Avans mahsubu falan yok artık. Bitti.
Yok yok.
Bu. Heh. Hayır. Önce bale mi var? Bale nerede? Işının sesini duyuyorum.
Hadi halayla.
Sahneye davet ediyorum. Canlarım benim, hoş geldiniz. İyi ki geldiniz.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. İyi seyirler.
Drive around town with the girl I love.
Are you looking for? Tell me that you're looking for a girl.
Büyük bunlar.
Canlandı var mı?
It's a passion.
Ya bravo. Evet var.
Hayır.
Ilgın.
Evet.
Baksana büyük küçüğü hepsi var. Ay bizimkine bak ya Allah aşkına.
Ilgın yok ama.
Ha?
Ilgın yok.
Bir dakikanız varsa ondan sonra özgürsünüz. Bizim için çok anlamlı. İzlerseniz çok seviniriz.
Atamız mı?
Evet.
Atatürk.
Fırtına çıktı. Kahvaltıya geçiyoruz. Aha gidiyorlar. Manyak geliyor ayak. Çok tatlı.
Yalnızım, dertliyim, aşığım.
Ya. Çok güzel. Odası. Ya, ayna var işte. Ayna önemli. Burası mutfağı. Ya şu güvercinler çok tatlı. Orada abajur da vardı. Resimleri kendi yapıyor galiba. Manolyam nice yıllara diyor bunu. Aa, bu birinden yapılmış. Baş diğerlerinin yapılmış. Yediği yemek işte tabaklar. Tepsi. Hmm. Oraya da kafe yapmışlar. Oraya da geçeriz şimdi. Wow. Çok iyi. Burası çok iyi. Kocaman ya. Bitmiyor. Mükemmel. Arabası. Araba çok iyi yalnız.
Ben kurgudan geliyorum. Videonun kapanışını yapmaya geldim. Çünkü kapanış <laughs> çekmeyi unutmuşum. Çok tatlı bir cuma akşamı başlayıp pazar akşamüstü eve dönene kadar her anlamıyla güzel geçirdiğimiz bir üç gün, iki gece üç günümüz oldu. Çok tatlıydı bizim için. Hem Ilgın'ı işte sahnede izlemek, ilk kez onun bir gösterisine şahit olmak çok keyifliydi. Sürpriz yaparak gitmemiz çok keyifliydi. Pazar günü müzeden önce çocuklarla bayağı bir oynadık, koştur koştur. O yüzden size bir şey çekemedim. Ee, bizi gördükleri için zaten cumartesi günü o kadar mutlu oldular ki pazarda biz gitmeden tekrar bir beraberdik böyle. Çok güzel oynadık, parkta falan koştuk ki zaten sonra fırtına, <laughs> kıyamet, yağmur başladı. Otobüse ıslanmadan yetiştiğimiz için çok şanslı olduk. Ee, vallahi herkese teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle bu planı yapan Lerzan'a teşekkür ediyorum. Ee, oyun bozanlık yapmayıp aramıza <laughs> katılan Sermin'e teşekkür ediyorum. Ee, Yalın bizi getirdi getirdi. Ee, ona çok teşekkür ediyorum. Ee, Işın'a teşekkür ediyoruz ki çok güzel çocuklar yetiştiriyor. Ondan sonra hani o kadar tatlılar ki ve böyle o kadar temizler ki işte gösterileri şeyleri bizi gördüler, heyecanlandılar falan böyle. Çok tatlılardı. Videoyu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Ee, biraz böyle hızlı bir kurgu yaptım. Elimden geldiğince az çekmişim. Aslında daha çok çekerdim de. Neyse, bu sonunu da bu kadar uzatmadan kanalıma abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.